Her tarafını, çevresini ve tüm detaylarını yeni yapılan bu futbol mabedinin görüntülerini ekranlara getiriyoruz. Hani Kayseri derken, Konya derken Mersin ve sonrasında da Antalya'da da yükselen bir futbol arenası, yepyeni bir stat.
Evet, yani e, Türkiye.
Öncelikle çok güzel bir şehirde yaşıyoruz. Ee, neden maçlara gittiğimi şöyle açıklamak gerekirse, Antalyaspor birinci Lig'de, Süper Lig'de şehrimin takımını destekliyorum. Şehrimin takımına sahip çıkıyorum. Şehrime sahip çıkıyorum. İhanet etmiyorum. O yüzden Antalyaspor'un her maçlarına gidiyorum. Tezahüratlarımı gerçekleştiriyorum. Şehrimi ve Antalyaspor'umu çok seviyorum. Yalnızlığımızı paylaşmak için gidiyoruz tribündeki arkadaşlarımızla beraber. Tribündeki arkadaşlarımızla doksan dakika bir olup Antalyaspor'un sevincini, mutluluğunu, aynı zamanda hüznünü paylaşıyoruz. Bunun yanı sıra hep beraber tribünde bir olup yalnızlığımızı da paylaşıyoruz. Ee, onun dışında doksan dakika tribünde olup çok sevinçli olduğumuz dakikalar oluyor. Ama maç sonunda çıktığımızda yine kendimizi çok yalnız hissediyoruz. Öncelikle şunu söylemek isterim ki Antalyaspor'un yeri ve önemi benim için çok büyük. Gerçekten Antalya'nın yazın elli derecelik sıcağında bile gördüğünüz gibi bu Antalyaspor atkısını hiç boynumdan çıkartmıyorum. Antalyaspor'u çok seviyorum. Onun için yapmadığım şeyler kalmadı. Ailemi karşıma aldım. Okul hayatımı karşıma aldım. Sırf Antalyaspor için. Gerçekten Antalyaspor benim için çok büyük bir tutku. Antalyaspor benim için çok büyük bir sevgi. Antalyaspor'u karşılıksız seviyorum. Onun mutluluğuyla mutlu oluyorum. Onun üzülmesiyle biz de üzülüyoruz. Onun yalnızlığıyla biz de yalnız kalıyoruz. Takımımızı hiçbir zaman yalnız bırakmıyoruz. Biz her ne kadar yalnız olsak da Antalyaspor gerçekten tam bir şehir takımı. Tam bir Süper Lig takımı.
Taraftar olmak hayatımı iyi yönde de kötü yönde de etkilediği oluyor. Tribündeki arkadaşlarım dışında, onlardan hariç diğer arkadaşlar, diğer şeyler, ailem de dahil olmak üzere hiçbir kimse Antalyaspor'u tutmuyor. Hepsi büyük takımları tutarak ben onların yanında yalnız olduğumu hissediyorum. Çünkü sadece ben Antalyaspor'u tutuyorum. Onun dışında arkadaşlarımın yanına gittiğim zaman kötü bir gözle bakılıyorum. Ön yargılı davranıyorlar ve kendimi onların yanında çok yalnız ve mutsuz hissediyorum. Takım benim için en önemli sebebi Antalyaspor'un başarılı olmasıdır. Antalyaspor başarılı oldukça biz taraftarlar olarak üzerimize düşen tüm görevleri yerine getiriyoruz. Tüm iç saha ve deplasmanlara grupça, birlik beraberlik şeklinde gidiyoruz. Ee, Antalyaspor'a sonuna kadar desteğimizi sürdürüyoruz. Çevremdekiler bazı kişilerin anlattığına göre Antalyasporluk bazılarına anneden, bazılarına babadan, bazılarına arkadaşlardan gelen bir şeydir. Ama bana bu Antalyasporluk komşudan gelen bir şey. Bizim karşı komşumuz beni maçlara götürmeyle başlamıştı. Ben ilk Antalyaspor maçına on dört yaşında gittim ve on dört yaşımda gittiğim zaman o atmosferi, tribündeki o ağabeylerimi gördüğüm zaman çok etkilendim. Ee, ve o günden sonra da Antalyaspor'un bütün maçlarına gitmeye başladım. sıfır yedi Gençlik grubuna da girmem şöyle oldu. Antalyaspor sıfır yedi Gençlik Grubu bin dokuz yüz seksen bir yılında kuruldu. Kurucusu Gürhan Güneli'dir. Gürhan abimize sayesinde de sıfır yedi Gençlik grubuna katıldım ve on beş yaşından beri de sıfır yedi Gençlik Grubu ile Antalyaspor tüm maçlarına gidiyorum. Küçükken ailemde görmediğim ilgi alakayı on beş yaşında sıfır yedi Gençlik grubuna girerek son buldu. Ee, gruptaki abilerim, kardeşlerim olsun bana yeterince ilgi, alaka, benim yanımda olarak ve bana destek çıkarak ailemden görmediğim ilgi alakayı sağladılar. Ee, gerçekten onların benim hayatımdaki yeri ve önemi çok büyüktür. Ee, şu an için öyle. Çevremde yine ailem dahil olmak üzere yalnızım. Hiçbir ilgi alaka yok. Ama tribün içinde sevgi var, birlik, beraberlik var. Yalnızlığımı gayet unutturuyorlar bana. Çok sağ olsunlar.
Grubumdaki insanların psikolojik durumları hemen hemen benimkiyle aynı. Onlar da küçüklükten beri yalnız, onlar da ailesinden ilgi alaka görmeyen insanlar, şefkat görmeyen insanlar. Ama bu tribün içinde, maçlar içinde birlik ve beraberliğimizi oluşturduğumuz zaman bunlar son buluyor. Taraftar olmak hayatımda birçok şeylere sebep oldu. Öncelikle benim maçlara gitmem, taraftar olmam, sıfır yedi Gençlik grubuna girmem, benim ailemle iyice bağlarımı kopardı. Kendimi iyice yalnız hissettim. Onun dışında taraftar olmak benim okul hayatımı bitirdi. Sırf bu Antalyaspor yüzünden ve en büyük sebeplerden birisi tam Antalyaspor yüzünden üç tane iş yeri değiştirdim. Patrona söylerdim Antalyaspor maçı var, izin isterdim, izin vermezdi. Ben de iş-, işte, e, istifamı eder Antalyaspor maçlarına gelirdim ne pahasına olursa olsun. Şehrinize ihanet etmeyin. Yaşadığınız şehre asla asla ihanet etmeyin. Burada yaşadığınız şehirde ekmeğinizi yiyorsunuz, suyunuzu içiyorsunuz. Burada barınıyorsunuz. Çok güzel bir şehrimiz var. Elinizden geldiği kadar maçlara gelin, takımımıza sahip çıkın, takımımıza destek verin.
Hayat senin peşinde. Acılar aşkımıza hep geldi Antalya'mız. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem.